Ordu Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin D M S daimi üyeleri bugün OYAK önünde yürütmekte olduğumuz iletişim etkinliği nöbetinin yüz yirmi dördüncü gününü yönetim kurulu ve katılan üyelerimizle birlikte yapıyoruz. Ve bu kapsamda OYAK Genel Kurulu'na sayılı günler kala iki bin dört yılının değerlendirilmesi, icra organı, organları olan OYAK Yönetim Kurulu ve OYAK Genel Müdürlüğü'nün faaliyet raporunun oylanması ve ibra, ibra edilip edilmemesi, karar organı olan Genel Kurul'un alacağı kararların görüşülüp oylanması, iki bin yirmi dört yılı nemasının kesinleştirilmesi gibi önemli faaliyetlerin icra edileceği Genel Kurul toplantısına sayılı günler kala OYAK emekli daimi üyeler olarak o tarihe kadar OYAK Genel Müdürlüğü önünde bulunmaya, konuşmaya, sormaya ve ha- hayati sorunların çözümü üzerine yetkili tüm kurullara ve kişilere seslenmeye devam edeceğiz. Bunu yüksek ses ile yapacağız. Bunu emekli üyeler ile beraber yapacağız. Taleplerimizi Genel Kurul öncesi son kez seslendireceğiz ve sonunda Genel Kurul'un tüm, tüm Genel Kurul üyelerinin, Yönetim Kurulu'nun ve tüm Yönetim Kurulu üyelerinin, Genel Müdürün ve yardımcılarının ve öncelikle Milli Savunma Bakanlığı'nın taleplerimizi, taleplerimiz karşısında ne yapıp ne yapmadığını göreceğiz. Tatmin olmamışsak yeni bir hareket tarzı belirleyecek ve sorumlulardan hesap soracağız. Bugüne kadar emekli üyelerin taleplerini defalarca dile getirdik. Sorunları defalarca anlattık ve tüm ilgili ve yetkililere ilettik. OYAK'a itiraz ettiğimiz neler olmuştur arkadaşlar? bir. OYAK'ta bireysel eşitlik ilkesi ihlal edilmiştir. iki. OYAK iştiraklerinin ve diğer varlıkların gerçek değerleri dikkate alınmamış ve yıllık nemalar düşük seviyelerde kalmıştır. üç. OYAK son altı yılda bağımsızlığını yitirmiş, yatırımlarımız, yatırımlarımız dış baskı ve etkiler altında kalarak yapılmaya başlanmıştır. Aynı şekilde OYAK şirketlerimiz üzerinden yüksek miktarda bağış ve yardımlar yapılmaya başlanmış ve bu miktarlar devamlı artış trendinde olmuştur. OYAK'ta şeffaflık ve hesap verebilirlik ilkeleri göz ardı edilmiş, emeklilerden bilgi saklanmış, hesap vermemek için her yol denenmiştir.
Nema davalarında mahkemeler OYAK tarafından yanıltılmış ve OYAK'ın ne olup ne olmadığı hakkında yanlış bilgiler sunulmuş, davalar uzatılmaya çalışılmıştır. Sosyal hizmetlerde maalesef gerilemeler olmuştur. Konut edinilme şart, edinme şartları maalesef çok zorlaştırılmıştır. Afetlerde zarar gören üyelere ödenen fevkalade borç verme hizmeti iptal edilmiştir. Emekli daimi üyelerin OYAK yönetim organlarında temsil edilmesi yönünde maalesef hiçbir adım atılmamıştır. OYAK'ın yardımlaşma kurumu olduğu göz ardı edilip bir emeklilik fonu gibi gösterilmiş ve daimi üyelere emeklilik fonu müşterisi muamelesi yapılmıştır. Ve son olarak OYAK'ın sahibinin OYAK daimi üyeleri olduğu olgusu saklanmaya çalışılmıştır. Tüm bu yanlışlar sonrasında yaptığımız itirazlar ve sunduğumuz çözüm önerileri karşısında ne gibi tedbirler alındığı sorgulanmaya ve kontrol edilmeye devam ed- kontrol etmeye devam edeceğiz. Biz yönetim kurulu olarak tüm OYAK E M S daimi üyelerinin hakları için burada olmaya devam edeceğiz. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.